Rüyada pitbul görmek ne anlama gelir? Pitbul heybetli, güçlü, kuvvetli bir dostunuzun olmasına, sırtınızın yere gelmemesine işarettir. Ayrıca çetin ve zor yenilmez bir düşmanı ya da rakibinizin olmasına da delalet eder. Rüyada beyaz pitbul görmek, kişinin niyetinin iyi olmasına, temiz kalpliliğe, samimi bir dostla karşılaşmaya işarettir. Rüyada pitbul saldırısı görmek ise zor gününde kendisine uzanacak bir dost eline sarılmasına işaret eder. Bu vesileyle bu zor durumdan kurtulmasına da alamettir. Rüyada pitbul köpeği kişinin hayatında kolaylık, eğlence, keyif getirecek, ona dertlerini, kederlerini unutturacak, her şeyini paylaşacağı bir insanın olacağına işarettir. Rüyada pitbul yavrusu görmek ise rüya gören kişinin çok sevimli, akıllı, onu sevip kollayan, ona ihanet etmeyen, terk etmeyen, vefasızlık yapmayan bir arkadaşının olmasına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.